Diyoruz. Kütahya Tandır Satış'tan e, yeni ürettiğimiz on parçalı çift topraklı ikinci toprak kampanyalı olan modelimiz. Hazırlıklarımız sürüyor, sevkiyatlarımız sürüyor. Tüm Türkiye'ye dağıtıyoruz, gönderiyoruz. Alüminyum kafa, kavurma sacı bir buçuk milim kalınlığında, çukur güveç toprağı el işçiliğiyle yapılan yapıların hiçbir kimyasal maddesi yok. Güvenli yemeklerinizi pişirebilirsiniz. Yanında ikinci olarak düz toprak veriyoruz hediyesi efendim. Hamur işlerinizi yapabilirsiniz. Çay yemek ısıtmak için aparatı var. Çayınızı yemeğinizi ısıtabilirsiniz. Mangal teli için, ızgara için mangal ızgaramız var. Ön haznemiz var, kapağı, odun türü şeyler yakıyoruz. Elektriğe, aygaza, mangal kömüre son. Tabanını koruması için de şöyle ızgarası var. İki tane de özel borusuyla dışı krom paslanmaz olarak üretilen bir üründür. Yurt içi kargo ile adreslerinize ulaştırıyoruz, gönderiyoruz. Aklınıza takılan bir şey olursa bizleri yirmi dört saat boyunca arayabilirsiniz. Memnuniyetle siparişinizi ulaştırırız. Bugünkü çıkacak kargolarımızı hemen şöyle göstereyim sizlere. Güvenle alışverişinizi yapabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey olursa yirmi dört saat boyunca arayın. Sevgiler ve saygılar diliyorum. Hoşça kalın.